Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle farklı bir konsept ile karşınızdayım. Ee, bir gameplay değil, dört tane site, bir tane de uygulama tanıtacağım size ve bunlar sizi gerçekten geliştirecek şeyler. Ee, videoyu tamamen izlerseniz, bu siteleri kullanırsanız gerçekten işinize çok yarayacağına yüzde yüz eminim. Ben sürekli kullanıyorum bu siteleri, sizin de kullanmanızı istedim.
You can run, you can hide, but don't ask me to find you.
İlk öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen, e, bin abone olacağız yakında. bin abone olduktan sonra da facecam açacağım. E, bu videoyu facecam'da çekmek istiyordum aslında ama yapacak bir şey yok. Birazcık geç bin abone oluyoruz. Şimdi ilk siteye geçelim. E, arkadaşlık listem, arkadaş listemde olan birine baktım şu an oyunda. Ve ilk olarak Profesör G G sitesini göstermek istiyorum. Tam şu şekilde yazılıyor sitenin ismi. Hepsi zaten açıklama kısmında link olarak var. Yine de ben göstermiş olayım. Ee, bu arkadaşımız oyunda ve ara dediğimizde karşı takımın, e, mesela atıyorum siz top lane'siniz, tamam mı? Zaten, e, arkadaşımız top lane'miş. Karşı jungle'a bakıyorsunuz ki agresif jungle, high damage. Ee, agresif jungle olduğuna göre bu adam dakika ondan önce üçten, yani ortalama üç kill'i var. Demek ki bu adam gank atan birisi. Ee, ona göre oynayacaksın. Ee, sonra bazılarını şey yazar, hard to gank falan yazar. Gank atması zordur. Jungle iseniz o adama zor gank atacağınızı falan belirtir. Ee, vision skorunuzun nasıl olduğunu belirtir. Mesela unkillable laner yazıyor. Bu adam lane'de zor ölüyormuş. Bende de aynı şekilde yazıyordu unkillable laner diye. Dakika ondan önce sıfır otuz üç ölmesi var. Yani üç oyunda bir, bir kere ölüyor dakika onda, ondan önce adam. Ee, şimdi bu site okey. Üstelik, e, şöyle kendi direkt şeyi de var. Hatta kendi profilime gireyim. Eğer oyunda değilseniz de şöyle bir şey yapıyorsunuz. Go to Summoner Profile diyorsunuz. E, ve sizin profilinize gidiyor. Son attığınız maçları buradan görebiliyorsunuz. Üstelik, e, Hero'daki sıralamalarınıza buradan bakabiliyorsunuz. Direkt League of Grabs'a atıyor size. E, daha Yorick'te rank kasmadım, yani uğraşmadım. Dümdüz oynadım. Ondan dolayı kırkıncıyım. Ama, e, bir Smurf'tan tekrar birinciliği alacağım. Yani, e, birinciye bakalım. Gold dört yetmiş iki win rate zor bir şey değil yani almak. E, onu da söylemiş olayım. Şimdi Profesör G G bu kadardı. Eğer Profesör G G sevmediyseniz bu tür bir site de var. O P G G, Profesör G G gibi bu da. Buradan, e, sizin şeylerinizi görebilirsiniz, maçlarınızı görebilirsiniz. E, bunu geçeceğim direkt çünkü Profesör G G sevmeyenler için veya bunu kullananlar için bunu göstermek istedim. E, bu siteye bir bakabilirsiniz yani hangisi hoşunuza giderse.
Şimdi ben bu siteyi herkese öneriyorum ee, ki bilenin çok olduğunu da zannetmiyorum. Atıyorum mesela karşınıza ne geldi? Aatrox geldi. Counter'ını bilmiyorsunuz. Top lane main'siniz. Aatrox diyorsunuz. Buradan bakıyorsunuz counter'ları neymiş görüyorsunuz. En çok counter'lanan Aatrox matchup'larını falan gösteriyor. Burada en çok counter'ladığını gösteriyor. Yani diyor ki Aatrox'un karşısındaki en iyi pickler. Burada da en kötü pickleri gösteriyor. Hatta Yorick var yani. Burada da en popüler Aatrox counter'larını söylüyor. Şimdi e, burada başka bir şey yok ama şöyle bir olay var. Sizin e, lane'inizin nasıl olduğunu da gösteriyor bu site. Şöyle ne yazıyorsunuz? Aatrox versus Yorick yazıyorsunuz mesela direkt buraya. Counterstats çıkıyor ve buradan early lead'in kimin aldığını görüyorsunuz. Bakın yüzde kırk beş bu adam early'de daha güçlü. Champions kill diyor. Yani bu adam daha güçlü. Counter kills bu adam yine daha güçlü. Anlıyorsunuz ki bu adam sizden güçlü. Comeback ratio ne oluyor? Ee, kim late'de daha güçlü gibi bir şey oluyor yani. E, win rate'i de burada gösteriyor. yüzde elli, yüzde elli. Demek ki buradan çıkarmanız gereken early'de artistik yapmayacaksınız. Late'de keseceksiniz. Bunu anlatmaya çalışıyor site. E, bu site gayet güzel. Kullanın. Şimdi e, şu siteyi göstermek istiyorum. LOL skill dodge e, start deyip skill artı dodge diyorsunuz. Ranked diyorsunuz. Ve play diyorsunuz. Şimdi e, çok fazla da oynamak istemiyorum açıkçası. Video pek uzamasın. Böyle abi hem skill dodge atıp hem de e, şey yapıyorsunuz. Ama minyon kesme gibi düşünün bunu. Minyon keser gibi şey yapıyorsunuz. Q'nuz bunu yapıyor. Yani adamları öldürmek için. E'niz Graves E'si gibi böyle dash atıyor. Sonra flash'ınız var. F'de. Hop şöyle. A, hop. Allah neyse kaybettik. Ee, böyle zaten pek oynamayı da düşünmüyordum. Böyle beş K falan uğraşılmazdı. Bu site de gayet güzel. Ee, kesinlikle eğer LoL'ü tryhard oynuyorsanız bu siteyi kesinlikle öneriyorum. Özellikle skill shot hero'lar oynuyorsanız ve e, dodge'unuz kötüyse kesinlikle bu siteyi kullanın. E, oyun bulurken bu sitede oynayın. Ya ben genelde öyle yapıyorum. E, eliniz ısınmış olur. Ve son olarak göstereceğim Senpai nokta G G. Bu site e, bayağı bir geniş bir site. E, uygulama olarak hatta bunun size direkt sitesini atacağım.
Ee, bana diyor ki mesela hard to gank. Bana gank atmak zormuş. Ee, sonra bakın profile buradan maçlarınızı falan gösteriyor. Ee, ondan sonra Champions'a gelelim. Buradan e, hangi char'ların neleri olduğunu gösteriyor. Win rate'leridir, şeyleridir falan. Sonra build'leridir, e, counter'larıdır, pro build'leri falan gibisinden şeyleri gösteriyor. Tier listi var. E, mesela atıyorum top lane'de e, neyin güçlü olduğunu merak ediyorsunuzdur. Buraya geliyorsunuz, bakıyorsunuz. Burada tek top lane yok. Atıyorum mesela support main'sinizdir. S tier supportlara bakıyorsunuz. Swain S tier'miş bakın. E, kısaca böyle A tier, B tier diye gidiyor. Bunlar e, güçlüden güçsüze doğru. Değil mi? Pre-game'e bak. Pre-game'in ne olduğunu hatırlamıyorum. Ne hatırlamıyorum? Bu ha. Bu son maçınız. Ee, yani son maçınızı gösteriyor. M V P kimdir, Damage King kimdir, e, K D A'sı kimdir falan gibisinden. Ve önemli olan bir şey var. Önemli olan şey ise sizin hatalarınızı söylüyor burada. Mesela diyor ki e, burada early game'deki gold lead'ini ben almışım. Yani ben karşı rakipten, yani karşımda Camille vardı bu maç. E, ben daha fazla gold elde etmişim. E, bir dakika. Aa evet, tamam. Aynen onu söylüyor. Üstelik e, Camille'i tek başıma kesmişim. E, burada işte söylüyor en iyi K D A, First Blood, Win Lane, Win Game, e, en iyi C S, e, en az ölüm, e, en çok C C yani sersemletme skoru. Şimdi burada ne diyor? E, adam beni öldürdü. Onu gösteriyor. E, kötü ward atmışım ve yani çok geç ward atmışım ve kötü ward atmışım. Az ward atmışım. Onu gösteriyor. Yani benim hatam ne? Ee, öyle de artistlik yapmam olmuş ve geç ward koyup az görüş skoru almam olmuş. Buradan hatamı öğrenip ben hatamı kapatmaya çalışıyorum. Hatta nickimi gördüğünüz gibi totem atmalıyım yaptım yani. Ee, benim hatam şu an totem. O kadar. Siz de buradan girip kendi şeylerinizi görebilirsiniz. Üstelik böyle bir e, güzel olmasa da ufak böyle bir şey eklemişler. Pentakill'lerdir, da, Dragon çalmalardır, e, güzel team fight'lardır falan gibiler videolar var. İsterseniz bakabilirsiniz. Sonra e, maç analizi var burada. Maç analizlerine bakabilirsiniz. E, sonra performans tracking var. Burada sizin nasıl oynadığınızı görebilirsiniz. Atıyorum mesela dakika on ikiden, e, aynen dakika on ikiden önceki sizin kazandığınız gold miktarı. Bana diyor ki gold gibi oynuyorsun diyor. Yapacak bir şey yok, gold gibiyiz. <laughs> E, on ikiden otuza kadar olan ise bana diamond gibi diyor.
Sonra ne diyor? Bir dakika. Yok, bu goldmuş. Tamam, okey. Ee, bunda gayet iyiyiz. Bu creep ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen bu farm gibi bir şey oluyor. Bundan emin değilim. Ee, bu gold min. Ee, öndeyiz bakın. Guali burada soruyor. Ee, building artı master e, monster damage e, diyor ve ben çok kötü. Ee, benim cidden kötü. <laughs> Yapacak bir şeyim yok. Ben early safe geçiren biri olduğum için pek yapamıyorum. Roaming kills benim roam atmadığım gerçeğini gösterecek zaten. Ben roam atarak oynayan birisi değilim. Ee, direkt split push olarak oynuyorum. Ama bu ara split de atamıyorum, anlamadım. Bu aralar kötü oynamaya başladığımı kendim buradan görebiliyorum. Buradan genelde vision skorlar artı kontrol wardları falan gösteriyor. Ee, genellikle böyle işte mesela damage win. Buradan ee, bakın şurası dolarsa platin olacak gibisinden görebilirsiniz. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bu sayfaların hepsi açıklama kısmında linkte. Görüşmek üzere. Bay bay.